Döndü Sabri.
Allah aşkına. Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, olmaz mı ya? Beş tane ya top verdi bize ya. Beş tane ya top kestik diyor ya. Ne bakıyorsun lan? Verdi bize ya. Beş tane ya top kestik diyor ya. Ne bakıyorsun lan?
Gelsin götümüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım. O varı da getirin T V'yi. Olduğu gibi sokun. Gitsin.
Belhanda topla buluştu Galatasaray'da. Belhanda topu out'a gönderiyor.
Çok kötü kullandı. Yani Sekidika'nın topla çıkışı çok hızlı. Süratli bir oyuncu.
Fatih Terim memnun değil şu ana kadar oyundan. Jest ve mimiklerinden anlıyoruz.
Schalke Galatasaray'ın üzerinden tır gibi geçer Sinan abi.
Aynen doğru söylüyorsun.
Drogba, Burak, Sneijder üçlüsüyle başlasın elenir Galatasaray.
Başlamazlar o zaman.
Bak bunu
niye, niye dayanarak söylüyorsun?
Koltuğa.
Sokuldu. Şut çekebilir.
So, shall we?
Peki son bir soru. Direkten dönen toplarınla ilgili ne düşünüyorsun?
Genelde direk kavramına inanmıyorum. Futbolda büyük bir engel olduğunu düşünüyorum. Bu konuda federasyona yazılı dilekçede bulundum. Haftaya da e, bu konuyla ilgili Platini ile görüşeceğim. Umarım e, futbolda direkler kaldırılır. Ben de golümü atarım. Harbiden.